Yurt dışında yaşamak mı istiyorsunuz? Almanya, İngiltere, İspanya, İtalya hiç fark etmez. Vizeniz yok mu Schengen vizeniz? O da sorun değil. Avrupa'ya kaçak geldiniz ama oturumunuz yok. Oturum almak da hiç sorun değil. Evet, insanlarımızı bu sözlerle kandırıyorlar. Bakınız kim size eğer Avrupa'ya kaçak olarak geldiniz, oturumunuz yok, kaçaksınız, biz size yardımcı oluruz, oturum da alırız şeklinde vaatlerde bulunuyorsa bilin ki yalan söylüyordur. Yine benzer şekilde çok kolay Schengen vizesi alıyoruz, Litvanya'ya oturum alıyoruz şeklinde vaatlerde bulunanlara inanmayın. En kolay av olanlar da Avrupa'ya kaçak yollarla gelen vatandaşlar. Size oturum alırız yalanıyla bu insanlar kandırılıyorlar. Bu kaçak vatandaşlar da haklarını zaten arayamıyorlar. Polise gidemezler, herhangi bir yetkiliye şikayet edemezler. İşte sözde bu danışmanlık firmaları da bunu bildiği için bu vatandaşları çok kolay ağlarına düşürüyorlar. Siz siz olun. Kim size Almanya'da oturum alacağız, Avrupa'da oturum alacağız, Schengen vizesi bizim için hiç sorun değil, kısa sürede Schengen alıyoruz, sizi işçi olarak götüreceğiz şeklinde vaatlerde bulunan şirketlere mutlaka ama mutlaka dikkat edin. Bizzat bürolarına gidin. Bu işi yapmaya yetkili olup olmadıklarını, vergi levhaları olup olmadığını kontrol edin. WhatsApp üzerinden hiç kimseyle iletişim kurmayın. Sadece WhatsApp üzerinden sizinle iletişim kuranların %99.9'u yalancıdır. Bunu unutmayın. Fatih Yılmaz Almanya'dan bildiriyor.